Çok neşelisin.
Kimseyi de konuşamam.
Çok
Neşeliyim, hep neşeliyim bak. Ben daha önce de
güzel giden ilişkiniz efendim.
Tabii ki ilişkim çok güzel gidiyor ama neşeliyim de. Daha önceden de sürekli burada bu muhabbet oluyor diye sinirleniyordum. Sinirlenmiyorum, yapacak bir şey yok. Siz de işinizi yapıyorsunuz yani.
Yok abi.
Tamam, teşekkürler.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ömer Sabancı Hande'ye bayıldı. Hakan Sabancı'nın babası Ömer Sabancı Hande'ye bayıldı. Düğünde Hande'ye espriler yapıp güldürdü. Hande Erçel bütün Sabancı ailesiyle birlikte düğüne katıldı. Arzu Sabancı ve Ömer Sabancı'nın yanında oturan Hande Erçel'e baba Sabancı bayıldı. Aileden Hande'li ilk fotoğraflar geldi. Bizden bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım.